Anne sen melek misin? Gelip geçen mevsimler duyguları silmez mi? Anne sen deniz misin? Sevgin hiç eksilmez mi? Hayat yelkenim doldu sıcacık nefesinle. Enginlere açıldım dua yüklü sesinle. Ne zaman anne desem derdime derman oldun. Fırtınalar kopunca güvenli liman oldun. Gözümden ayırmadın bulut gibi, nem gibi. Sevemez kimse beni biricik annem gibi. Hakkın kabul ettiği en güzel dilek misin? Etrafımda dolaşan tatlı bir melek misin? Bilmem ki senin için neler yapayım anne. Mübarek ellerinden her gün öpeyim anne. Şimdi Sefa.